Bizimkisi yedi bin yıllık uzun yolculuk. beş bin yıl önce bereket tanrıçası Kubaba bu topraklarda yaşadı. üç bin yıl önce ticaretle uğraşan üst düzey yönetici kadın Matiya bu topraklarda yaşadı. Kurtuluş Savaşı'nda Yirik Fatmalar bu topraklarda şehit oldu. Bu toprakların kadınları dün olduğu gibi bugün de çalışıyor, üretiyor, şehre katkı sağlıyor. Bu toprakların kadınları her zaman güçlü. Bu toprakların güçlü kadınlarının başarılı hikayelerini gelin hep birlikte izleyelim. otuz üç Kadın Belgeseli Gaziantep. Bir belgeselden çok daha fazlası.